İyi akşamlar sevgili izleyiciler. Reçete programlarında sık sık dile getirdiğimiz, konuştuğumuz, irdelediğimiz şiddet olgusu üzerinde duracağız bu akşam yine. Bugün biraz insana, bireye, geçmişimize, tarihimize bakıp şiddet olgusunun bir başka boyutunu ele almaya çalışacağım. İnsanı ve insanlığı birlikte paralel değerlendirdiğimizde şunu rahatlıkla söyleyebiliyoruz. Yeryüzünde yaşayan insan oğlunun yeryüzünde var olduğu günden bugüne binlerce yıldan beri geçirdiği tüm bu yolculuğa insanlık diyoruz biz. Şiddetin en önemli niteliklerinden bir tanesinin çok tartışılan konulardan biridir bu. İnsanın biyolojik varoluşunun bir zorunluluğu mudur yoksa değil midir tartışmasıdır. Yani insanlık doğal olarak, içgüdüsel olarak, biyolojik bir varlık olarak şiddetle birlikte var olmuştur olgusu bilimsel bir doğru mudur, bilimsel bir gerçek midir, değil midir? Bu insanoğlunun bir kaderi midir, değil midir? Çok uzun yıllardan beri konuşulan, tartışılan, üzerinde çok fazla şey yazılıp çizilen bir konudur. Bu tartışmalarla birlikte bireyin yaşam yolculuğu gibi insanlık tarihinin de, insanlığın da geçirdiği yolculukta şiddet olgusunun yanı başımızda olduğunu görüyoruz hep. Bu yanı başımızda olan şiddet olgusunun hem bireyin bireysel tarihiyle birlikte hem de insanlık tarihiyle birlikte şekil, biçim değiştirdiğini, algılamayı değiştirdiğini, nitelik değiştirdiğini görüyoruz. Zaman zaman niceliğinin de değiştiğini görüyoruz. Örnekler üzerinde gidersek eğer olguları daha net ayırt edebileceğiz, anlayabileceğiz diye düşünüyorum. Şimdi bir kere insanlığın ve bireyin yaşamındaki değişim ve dönüşümle birlikte var olan şiddet olgusunun değiştiğini söyledim. Bu ne demek? Bir bebeğin doğumunu düşünürsek eğer, olağan bir doğum yolunun normal doğum yöntemi olduğunu biliyoruz. Sezaryenle doğum dediğimiz şey aslında bir doğum değildir gerçekte. Bir ameliyattır. Annenin karnının yarılarak bebeğin oradan dışarıya çıkartılmasıdır. Günümüzde olağan ve sıradan bir doğum yöntemi olarak neredeyse kabul edilen ve uygulanan bu yöntem ilk uygulandığı zaman bir Canlının var olmasını ve doğmasını sağlarken bir başka canlının yani annenin ölmesine sebep olmaktaydı. O zaman için bu son derece olağanüstü koşullarda uygulanan, kabul edilmesi pek mümkün olmayan, annenin hayatına mal olan bir yöntem olarak uygulanıyordu ve üzerinde eski çağlarda da bunun yazılıp çizilmiş bir şiddet olarak tanımlanıyordu. Bir cana kıyma olarak tanımlanıyordu. Aslında farkına varmaksızın bireylerin bugünkü dünyada yeryüzüne geliş biçimleri bile insanlık tarihinde çok önemli bir şiddet olgusunun geçirdiği aşamayı bize göstermektedir. Yüzlerce yıl önce sezeryan yöntemiyle bir çocuğun anne karnından çıkartılması şiddet olarak kabul edilirken bugün bu olgu şiddet olmaktan çıkıp sıradan olağan bir doğum yöntemi olarak algılanmaya başlanmıştır. Tüm şiddet olguları, tüm şiddet biçimleri zaman içerisinde hem bireyin hayatında hem toplumun hayatında böylesine değişip dönüşerek başka biçimlere evrilmekte, algılanması değişmekte, kabul ediliş, kanıksanış biçimi değişmekte ve bireyin kafasındaki şiddet olgusunun yeni şekiller almasına sebep olmaktadır. Yine çok benzer bir örnek üzerinde duralım. Atasözlerimize girmiş, geleneklerimizde yer etmiş, inançlarımızın içinde var olan bir başka şiddet olgu biçimi eğitimde kullanılan şiddettir. Çocuğu bir eğitim kurumuna teslim edersiniz, eti senin kemiği benim dersiniz. O yetmez, dayağın cennetten çıkma olduğunu söylersiniz gibi pek çok örnek verilebilir bugün. Çok yakın zamana kadar neredeyse tüm dünyada bugün bile eğitim sisteminin içerisinde şiddetin uygulanması gerektiğini, uygulanabilir olduğunu ve sistematik olarak kullanılması gerektiğini düşünenler bile olmuştur. Çok değil bunlar. Birkaç on yıl önce, yani 30, 40, 50 yıl taş çatlasın önce tüm eğitim kurumlarında, dünyanın pek çok coğrafyasında bile çocukların eğitiminde, gençlerin eğitiminde farklı biçimlerde ya da birbirine benzeyen yöntemlerle sistematik, düzenli, organize bir biçimde şiddet uygulana gelmiştir ve bugün de işin ilginci pek çok çağdaş ülkede bile eğitim sistemi içerisinde, eğitim kurumlarında çocukların ve gençlerin eğitiminde şiddet kullanılmaya devam edilmektedir. Bu şiddet olgusunun uygulanma biçiminin ve şiddetinin miktarının çok değişmemesine rağmen biçiminin değiştiğini gösteren bir şeydir. Çok basit bir şey söyleyeyim yine buna ilişkin. Dayağın cennetten çıkma olduğuna inanılan bir eğitim sisteminden bugün dayağın uygulanmadığı ancak şiddetin bir başka biçimi olarak niteleyebileceğimiz mobbing olgusu eğitim sisteminin içerisinde şiddet olarak algılanmaya başlanmıştır. İnsanoğlunun bireysel hayatında bile insanlık tarihindeki şiddet olgusundaki değişimlere tanıklık söz konusudur. Program başında dedim ki şiddet olgusu insanlık tarihi boyunca ve bireyin doğduğu andan ölümüne kadar yanı başında var olan bir durum, bir olgu. Bu bir kader bir anlamda.
Değişmiş, dönüşmüştür, evrilmiştir, başka hallere, başka biçimlere gelmiştir. Daha kabul edilebilir niteliklere gelmiştir ama zaman içerisinde bunlar bile sorgulanır olmuş. Daha önce şiddet olarak kabul edilmeyen pek çok şey, pek çok durum, pek çok olay, pek çok vukuat şiddet olarak tanımlanır hale gelirken şiddetin biçimi değişmekte, ancak buna karşın insanlıkta boş durmamaktadır. Yani insanoğlu kaderi olan şiddetle bir arada yaşarken, yanı başında şiddetle yatıp kalkarken ona karşı da tedbirler almak zorunluluğu hissetmiştir. Çünkü şiddet zarar verici bir şeydir. Bunu ilkel insan da yapmıştır, bugünün modern insanı da yapmıştır. İnsanoğlunun yaşadığı şiddetin biçimlerinden bir tanesi kendi elinde olmayan, kendi dışında olan şiddetti. Hani savaştı, çatışmaydı, dayaktı, işkenceydi vesaire gibi. Bunlar insanın elinde olan, insanın yarattığı şiddet biçimleriydi. Ama bir başka şiddet biçimi vardı, o da doğanın yarattığı şiddetti. Ki biz bunlara şiddet demiyoruz, biz bunlara felaketler diyoruz. İnsanoğlunun da şiddete karşı çözüm üretme, onunla mücadele etme niyeti, zorunluluğu ve bunun için formüller geliştirme, çareler arama zamanı insanın kendisinin değil, doğanın, dünyanın yarattığı şiddete karşı olmuştur. Felaketlere karşı çareler bulmaya çalışmıştır. Bu çarelerin örnekleri de insanlık tarihinde vardır. Nuh'un gemisi kavramı aslında basit anlamıyla bir mitolojik olgu, bir mitolojik hikaye olmaktan başka insanın bir felakete karşı tamamen birlikte tüm canlılarla bu felaketi, bu şiddeti yok etme, bertaraf etme, onun verdiği zararları ortadan kaldırma çabasının bir hikayesidir. İşte bu hikaye bize aynı zamanda İnsanlık tarihi boyunca kendi yarattığı şiddete karşı da benzer biçimde çareler bulma yöntemleri geliştirdiğini gösteriyor. Bu çareler yine insanlık tarihinin sayfalarının arasında gizlidir. Çevirip o sayfalara baktığımızda neyi görüyoruz? Uygarlık dediğimiz insanlık mücadelesini görüyoruz. Uygarlığın içinde neler var? Kurallar var, kanunlar var. İnsanı medeni hale getiren bir arada yaşamanın zorunluluğu olan kurallardır. Bu kuralların ne zaman konduğuna baktığımız zaman da insanlığın ikinci aşaması olan doğaya karşı mücadelesinden sonra insanın bizatihi kendisinin sebep olduğu şiddete karşı mücadelenin yarattığı kurallar olduğunu görüyoruz. Bir anlamda aslında insanlık tarihinin savaşlar tarihi olduğu hep okunur, yazılır, çizilir ya. Tarih kitaplarına bakarsak neredeyse insanlık tarihinden söz ettiğimizde bir savaşlar tarihini okuruz. Bunun sebebi budur. Bunu bireyin yaşam yolculuğuna uyarlarsak eğer nasıl görüyoruz bunu? Bir bebeğin doğum olayı, doğum olgusu sıradan bir insanın tanık olmayı istemeyeceği kadar neredeyse vahşi bir eylemdir. Elbette böyle değil. Son derece kutsal, tüm canlıların Varoluşunu sağlayan bir eylem olması sebebiyle kutsal bir eylemdir. O ayrı mesele. Ama fiziki olarak olaya yabancı olan bir gözün, bir bireyin bir şiddet gibi algılaması söz konusu olabilir bunu. Ama doğaya baktığımız zaman aslında bu gerçekten de kanlı, son derece zorlu, büyük mücadele gerektiren bir eylemdir. Bireyin hayata adım attığı yolculuğunun ilk adımında fiziksel bir şiddetle karşı karşıya olduğunu görüyoruz gerçekten. Doğum eylemi bebek için bir şiddettir aslında. Yani hayata gözlerini açarken çok büyük bir mücadele vermekte, çok büyük bir savaş vermektedir. Ve hayata gözlerini açıp ilk nefesini aldığı andan itibaren varoluşundaki o mücadeleyi sürekli taklit eden bir yaşam biçimi sürdürür gibidir insanoğlu. Her an, her yerde sürekli varoluş mücadelesi vermek durumundadır. Tek başına yaşamak için verilen bu mücadele bile aslında bir şiddet olgusunun başka biçimlerini içermektedir. Hangi ülkede, hangi kültürde, hangi inançta, hangi sosyokültürel, sosyoekonomik düzeyde yaşayan birey olursa olsun tüm bireyler yaşamları boyunca şöyle ya da böyle bir şekilde şiddete maruz kalmakta, şiddete uğramakta, şiddete tanık olmaktadır. Tıpkı insanlık tarihi boyunca şiddetin değişip dönüşmesi gibi ama asla ortadan kalkmaması gibi bireyin yaşamında da zaman geçtikçe değişip dönüşmekle birlikte şiddetin biçimi, niteliği ve niceliği değişmekle birlikte asla yok olmamaktadır. Bunun bir çaresini insanlık bulmaya çalışmıştır. Nedir bunlar? Kurallar. Yani yasalar, yani hukuk. Hukukla şiddet olgusu bir arada gittiği zaman insanlık tarihinde, insanlıkta ve bireyde nelerin değişip dönüştüğünü görüyoruz. Ne ifade ediyor birey için, insanlık için? Kurallar, hukuk ya da yasalar. Burada çok önemli bir olguyla karşı karşıya kalmaktayız işte. O da şu, şiddetin algılanış biçimi değiştikçe onu çözmeye çalışan kurallar, yasalar, hukuk nizamı da onunla birlikte değişmeye çalışmıştır. Konan kurallar, yasalar da şiddet olgusunun varlığını kabul etmiş ve içselleştirmiştir. Bu insanlık tarihi boyunca insanlığın yaşadığı en önemli çelişkilerden bir tanesidir işte. Şiddete karşı çözüm üretilirken şiddeti ortadan kaldırmanın, engellemenin, yok etmenin yöntemleri biri olarak şiddetin uygulanması yasal, hukuki, kanuni kabul edilmiştir. Korkunç bir çelişkidir insanlık tarihi için. Şu anda da geçerlidir. Yani şiddeti engellemeye, ortadan kaldırmaya, yok etmeye çalışırken bile şiddet uygulamak zorunda olan bir sistem gelişmiştir dünyada insanlık tarihi boyunca. Yeryüzünde yaşanan tüm demokratik ülkelerde dahi pek çok toplumsal sorunun temelinde de insanın bu temel çelişkisi ve varoluşu yatmaktadır. Çünkü Buradan aslında farkına varılmayan bir şey ortaya çıkmaktadır. İnsanların bireyler arasında ve toplumlar arasındaki ilişkilerinde şiddete sebep olan temel faktörlerden bir tanesidir bu söyleyeceğim şey. Adalet kavramının ortadan kalkmasıdır. Düşünün ki şiddetin varoluşunu, sebebini, sonuçlarını yarattığı durumları ortadan kaldırmak için mücadele ediyorsunuz. Yani şiddetle mücadele ediyorsunuz. Şiddetle mücadele ederken bile şiddet kullanıyorsunuz. Tüm şiddet olgularının arka planını okumaya çalıştığımız zaman aslında bu temel hayat çelişkisini, insanlık çelişkisini her alanda görebilmekteyiz. Her yerde görebilmekteyiz. Oysa insanlık şiddeti temel felsefesiyle ortadan kaldırmaya çalışmanın formüllerini aramıştır hep. Bu formülleri ne kadar hayata geçirebiliyorsanız eğer o kadar özgürlükçü bir ülkesiniz, o kadar demokrasinizi geliştirmiş bir ülkesiniz demektir. Ha şu söylenebilir, dünyada bu tür kriterlere uymuş, bunu sağlayabilmiş bir ülke var mı? Henüz yok elbette ama insanlığın gittiği yola baktığımız zaman oraya doğru gitmek zorunda olduğumuzu görüyoruz. Ancak bir başka şey var. Esas o önemli olan bizim için. Şiddete karşı mücadele eden insanoğlu çıplak şiddet dediğimiz yok edici, yaralayıcı, öldürücü, kan akıtıcı şiddete karşı daha çok çözüm üretmeye çalışmaktadır hep. Bugün dünyada hala insanlığın başına bela olan savaş gibi, terör gibi, kıyım gibi, silahlı çatışma gibi şiddetin en çıplak, en çirkin, en kötü haliyle mücadele etmeye çalışmaktadır. Şimdi burada şu söylenebilir. İnsanlık şiddetle mücadele ederken kurallar koyar, hukuk nizamı uygular, yasaları getirir ve bunu ortadan kaldırmaya çalışır. Böyle düşündüğümüzde peki bunu yaparken insanlık bugün nerede dünyada? Hani bu kurallar nerede? Bu kanunlar, hukuk nerede? Burada başka bir şey devreye giriyor. İnsanoğlunun geçirdiği yüzyıllardan beri süren yolculuğa rağmen hala uygar dediğimiz bugünkü dünya, yeryüzündeki çıplak, yok edici, kan akıtıcı şiddeti engelleyecek mekanizmaları kuramamışsa, hukuk nizamını yerleştirememişse daha hangi şiddeti engelleyecek uygarlıktan söz etmektedir? Elbette bu soru sorulduğunda şöyle bir cevabımız olabilir. İnsanlık tarihi henüz yolun çok daha başında. Sembolik olarak düşünecek olursak eğer insanlığı, mağara devrinde insanoğlu mağarada yaşardı. Kafamızda öyle canlandırıyoruz hayalimizde. Bugün insanlığın geldiği aşama ise o mağaradan çıkıp henüz daha mağaranın kapısının önünde dikilmektedir. Bu anlamda daha yolculuğunun başındadır. Bu böyle ama burada başka bir durum var. Çıplak şiddete karşı mücadele eden insanlık çıplak şiddeti ortadan kaldırmaya çalışmıştır. Bu insanın varoluşuna karşı süren bir savaşın yok edilmesi mücadelesidir aslında. Ama bu şiddetin varoluşunu engelleyememektedir hala. Neden diye baktığımız zaman aslında bunun çok basit bir sebebi bulunmaktadır. Adalet. Eğer siz şiddeti ortadan kaldırmak adına düzen kuruyorsanız, bunu bütün insanlık olarak düşünelim. Bir düzen kuruyorsanız, hukuk nizamı geliştirmeye çalışıyorsanız, Yasalar koymaya çalışıyorsanız ve bu sizi koruyorsa ama sizin dışınızdakilere zarar veriyorsa ve bu sizin umurunuzda değilse, şu an dünyadaki tablo budur işte. Bu insanlık için bir adaletsizlik yaratan mekanizma haline dönüşmüştür. Bu düzen kurmanın, nizam kurmanın, hukuk nizamı oluşturmanın insanlık tarihindeki bir başka çelişkisidir. Bir şeyleri yapmaya çalışırken bir bedel ödenmektedir. Bu durum da yeryüzünde insanlık için bir adaletsizlik yaratan tablo ortaya çıkarmaktadır. Bunu da ideolojik, felsefi, sosyolojik ve hatta politik tanımlamanın içerisine koyabilirsiniz. Oralarda dağıtıp tartışma alanı yaratabilirsiniz. İnsanoğlunun insanlık tarihi boyunca ve bireyin kendi bireysel yaşamı boyunca içselleştirip doğası haline dönüştürdüğü şiddet olgusu budur. İnsanlığın mücadele etmesi gereken şey budur. Bu şiddettir. Sadece açık çıplak şiddet değil, şiddete karşı verilen mücadelede ortaya konan düzenin, sistemin yarattığı yeni şiddet biçimleriyle de mücadele etmek zorundadır. İnsanlık bu temel çelişkisini ortadan kaldırmanın çabasını göstermek zorundadır. İşte buna karşı nasıl mücadele edeceğiz? Burada maalesef devreye hep bir takım felsefi görüşler, düşünceler, ideolojiler, politik görüşler vesaireler, ekonomik çözüm yöntemleri, bir sürü şey girmektedir. Elbette bunların hepsi girmelidir. İnsanlığın bugün içinde bulunduğu duruma baktığımız zaman bir şeyi asla unutmamamız gerekiyor. Afrika bugün açlıktan kırılıyorsa, savaştan yok oluyorsa, her gün binlerce kişi silahların gölgesinde yaşamını yitiriyor ve kana akıyorsa eğer, bunda bizim de payımızın olduğunu unutmamamız gerekiyor. Çünkü dünya öyle bir dünya ki bugün elinize alıp çıtırdatarak yediğiniz bir patates cipsinin her bir ısırığında bile Afrika'daki bir insanın bir damla kanının olduğunu unutmamamız gerekiyor. Niçin? Çok basit bir sebeple. Dünya bir bütündür. Dünyayı bütünlüğüyle bir organizma olarak ele aldığımız zaman bir yerde bir yaprak düştüğünde, bir yaprak kıpırdadığında dünyanın bir başka köşesinde bu bir fırtınaya dönüşebilmektedir. Çünkü dünyadaki tüm sistemler yeryüzüyle, gökyüzüyle, iklimiyle, havasıyla, suyuyla, yaşamıyla, biyolojik varoluş biçimiyle tüm canlılar birbirine çok katı kurallarla ve kırılmaz zincirlerle bağlıdır. Aynı zamanda bağımlıdır. Bu bakış açısıyla bile düşündüğümüzde dişimizin arasında çıtırdattığımız her bir cips, patates cips tanesinin parçacığının bize sunduğu keyif kadar Afrika'daki aç insanlara acı verdiğini bilmemiz gerekiyor. Bunu hissedebildiğimizde içimizde, ki bu insanlık demektir. İnsanı hissetmek, insanlığı hissetmek demektir. Bu içimizdeki temel adalet duygusunu yaratacak bir şeydir, ortaya çıkartacak bir şeydir. Bunu hissedebildiğimizde insan olmayı hissediyoruz demektir.
İnsan olmayı hissettiğimizde bunu gelecek kuşaklara aktarabiliriz demektir. Gelecek kuşaklara aktardığımızda en azından bugün dahi insanlığın başına bela olan çıplak şiddet olgusunun insanlıktan uzaklaştırılmasını önümüzdeki yıllar ya da yüzyıllar içerisinde sağlayabilmenin bir adımını atabilmiş oluruz. Buna bir nebze olsun katkımız olmuş olur. İçimizdeki adalet duygusunu besleyebilmemiz için insani duygularımızı yaşayabilmemiz, onları ortaya koyabilmemiz gerek. Hoşgörü, uzlaşı, sevgi, insani duygularımızın tümü, bunları rahatça yaşayabileceğimiz bir özgürlük ortamının var olması gerek. Bugünkü dünyada, bugünkü uygar insanın, bugünkü ülkemizde her bir bireyin özgürlüğünün yaşanabilir olduğunu değerlendirmesi gerek. Kendi özgürlüğünü değerlendirmesi gerekir. Nedir o? İstediğim gibi davranma özgürlüğü değil sözünü ettiğim şey. İçimdeki insani duyguların ne kadarını başkalarıyla paylaşabiliyorum, yaşayabiliyorum, onları ortaya koyabiliyorum. Kendim gibi, insan gibi olabiliyorum. Bunun özgürlüğü ne kadar bana ait sorusunu sormamız gerek. Evimizin içinde, iş yerimizde, sokakta, sandık başında, seçimde, otobüste, okulda, her yer. İşte bunu yapabildiğimiz gün şiddete karşı gerçek mücadelemiz başlayabilecektir. Bugün de programımızın sonuna geldik. Sürçülisan ettiyse affola. Ben Şaban Beyazpınar. Sağlıkla ve iyilikle kalın. Hoşça kalın.